Herkesin önünde gerçeği söylemen gerek.
Aslım.
Evet.
Herkes yalan söyler İpekçim. Gözlerimin içine bak ve bana de ki Memo için çok üzgünüm
Memo için çok üzgünüm.
ama orada değildim de.
Ama orada değildim. Uğur. Onu o kadar çok özlüyorum ki. Aslım orada değildim.
İpek yapma. Yeter.
Bak orada olsaydım belki kurtarabilirdim onları.
Ya yeter ya yeter. Vallahi yeter ya. Babandan öğrendiklerini mi öğrettin İpek'e?
Tabii. İstersen sana da öğretebilirim.
Aslım. Hadi gidelim.
Tek başıma giderim. Hiçbirinizi görmek istemiyorum.
Aslım.
Haberleşiriz.